Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava iki gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili çocuklar, tam sayılarla işlemler ve işlem önceliği alt başlığımı hemen anlatmaya başlıyorum. Bu konuyu size sekiz örnekle anlatıp bitireceğim. İlk önce işlem önceliğinin e, kurallarını yazacağım. Sonra da örneklere başlayacağım. Haydi bakalım. Tam sayılarla işlemler ve işlem önceliği. Hemen şimdi işlem önceliği deyip başlayalım kurallarını yazmaya. Birden fazla işlem içeren ifadelerde ifadelerde işlemlerin yapılma sırası, işlemlerin yapılma sırası. Sayıların kuvveti alınır. Sonra parantez içindeki işlemler yapılır. Sonra çarpma ve bölme işlemleri soldan sağa doğru çarpma ve bölme işlemleri Soldan sağa doğru sırayla yapılır. Toplama ve çıkarma işlemleri soldan sağa doğru sırayla yapılır. Evet. Aslında e, yani altıncı sınıfta, beşinci sınıfta bu işlem önceliği e, konusunu doğal sayılarla ilgili olarak öğrendiniz. Aynı kurallar tam sayılarla olan işlemlerde de geçerli. Hemen bir örnek yapıyorum. yirmi dört eksi parantez açtım köşeli. dört çarpı on dört eksi sekiz çarpı dört artı altı bölü eksi üç. Bunun sonucu kaçtır diye soruyoruz. Şimdi ne dedik? Önce parantez içleri. Bunları yapacağız. Değil mi? Şöyle yazabiliriz. Önce kuvvet yok çünkü burada. Parantez içleri yapılır. Yapalım hemen. Eşittir deyip devam edelim. yirmi dört eksi dört çarpı altı çarpı on bölü eksi üç. Kapattım. Şimdi burada soldan sağa doğru ardışık parantezsiz çarpma ve bölme işlemi var. Ne yapacakmışım? Birinci adımda şunu yapacakmışım. Yani ne yapacağım? yirmi dört eksi yirmi dört çarpı on bölü eksi üç. Sonra bunu yapacakmışım. Eşittir diyorum. yirmi dört eksi yirmi dört ile onu çarptım. iki yüz kırk bölü eksi üç. Sonra önce parantez içi, değil mi? yirmi dört eksi iki yüz kırkı, e, eksi üçe böldüm, sonucu eksi seksen. Çıkarmayı ne yapıyorduk? Önce toplamaya çeviriyorduk. İşlemim neye dönüştü? yirmi dört artı seksene dönüştü. Bunun sonucu da yüz dört. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Şuraya şöyle bir not ekleyebiliriz. Şöyle bir yuvarlak içine alıp e, çarpma ve bölme iş, işlemleri, çarpma ve bölme işlemleri soldan sağa doğru sırayla yapılır diyebiliriz. Şurada da ne diyebiliriz? Önce parantez içi. Evet. Kuralımızı yazdık. İlk örneğimizle de kuralımızı uyguladık. Ben şimdi tahtamı silip diğer örnekleri çözmeye devam ediyorum. Siz buyurun alın. Görüşürüz. Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.